Selamünaleyküm değerli izleyicilerimiz, canlarım benim. Özlem'in Yaşantısı kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Kanalıma da hoş geldiniz, gönlüme de hoş geldiniz, bacılarım, kardeşlerim. Ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyi misiniz? Allah sağlık, sıhhat, iyilik versin herkese. Bizlere de soracak olursanız biz bugün Hüseyin Usta'yla Aksaray'a geldik. Geçen işte ekmeğe gitmeden bir gün önce de buraya geldiydim ben. M R'ım vardı, M R'a girdiydim. Onu da geldik yani randevuyu bulamadık, doktor doluymuş. Geçenki gibi kaçamak yaparız dedik, girer sorarız dedik ama geldik, boşa geldik. Doktor yoğmuş. Oradaki sekreter de yani doktor olsa bile dedi randevusuz sizi kabul etmez dedi bacılarım. Mesela bu ağrıyan ayağına nereye kadar durabileceğim? İnne desem inne bitti, şey desem şey bitti. Tek bir mi iki mi innem kaldı. Doktor yerinde yok. Ondan biz yine sıra almaya diye telefon açtık. En yakın diyor yirmi Ekim mi diyor?
yirmi Ekim.
yirmi Ekim'de diyor. Yarın bu yirmi Ekim'e kadar benim ayağım ne olacak? Bir de şey demiş sabahına demiş belki demiş bir sıra açabilir demiş. Bir sabahına aran demiş Hüseyin Usta'ya sıra aldığı yerde. Bir de sabahına şansımızı deneyecek. Biz de durumlar böyle işte bacılarım, boşa geldik, boşa gidiyor. Hastalığın, ayağın ağrısının ne olduğunu bir türlü öğrenemiyorum. Bizim köyde mi o yıldan geçen? Emine yengenin oğlu.
Ha.
Bizim buralar iki üç gündür soğudu. Yağmur yağdı dün de bayağı yağdı yağmurda.
İyi atacağım.
Bayağı bir sıcaklıklar düştü. Bizim biberler ne duruyor? Ben toplamaya kıyamıyorum. Hüseyin de sen kıyamazsan onu gece gündüz soğuk alır diyor. Yarın orta açılacakmış. Hani
Ya, hava açılır. Ondan sonra da dona çekiverir.
daha ama nasıl duruyor? Yonsul gibi yemyeşil duruyor. Dalıyla bir. Toplasak pörüşecek, telef olacak. Ondan sonra toplamasak Hüseyin Usta'nın dediği gibi soğuk alacak. Bakalım bakalım bir gidelim eve de. Ben de bu nasıl yoruldum, bacılarım nasıl yoruldu. Bir kahvaltı yaptık. Hüseyin Usta da bugün işe gitmedi. Gitti de geri geldi. Ondan sonra ben iki hap yuttum. Dün de mandıramızdı. Zaten kaba sepme attılardı. Hüseyin Usta'yla oraya da girdik. Yimleri kaydı, kaydık Hüseyin Usta'yla. Hüseyin Usta başka hiçbir şekilde bir iş görmedi. Vallahi Allah sizi inandırsın bacılarım. Şu sırtım daha ağrıyor. Nasıl iyileştiririm orayı, nasıl iyileştiririm? Hep dökülmüş o suvalar kenarlara. Onları şu ahırın çekeceğiyle çektim. El arabasına doldurdum. İyileşecek yeri iyileştirdim. Süpürdüm. O hatılın arkasını süpürdüm.
Fırçayı kırdım.
İyi etmişsin ha.
Fırçayı da kırdım. Dün Halil'e kızıyorduk. O İboş'un evinin orada şey işte diye kırılıyor fırça.
Bu turu da oraya vurursanız burnunu, İboş'un orada değil, nere olursa olsun kırılır o fırça.
Bununu vurmadık ki.
Niye kırıldı?
Vallahi vurmadık. Orada dek geliyor köşeye. Çatıdan kırılıyor. Dün de Halil kırdı, kırdıydı. Halil'e kızdıydım. Demek ki adamın suçu yok. Ben de kırdım bugün. Fırça olmayınca olmaz bizim mandıraya. Bir bom şey atmış.
He?
WhatsApp'tan ne oluyorsun anne diye. Yaşarım sabahına saat beş buçukta diye attı. Günaydın annem ne oluyorsun diye. Ondan sonra da zaten ahıra gittim ben. Hüseyin Usta samanını verdi gittiydi. Sağımını yaptım. Oradan geldim, elimi ayağımı yıkadım. Esra'yı uyandırdım. Saçını bağladım. Üstünü giydirdim. Onu okula saldım. Çıkabilecek mi bağlı mı?
Nereden?
E? Şey çok diyorum vesaire.
Gazın litresi yüz milyon olsa bu trafik yine böyle olur.
Olur olur.
Vallahi olur ya. Bak şuna bak arkadaş.
Bugün bir de salı.
Bu ne de salı mı?
He, salı pazarı ondan da çok şey olur. Salı pazarını çekelim az da. Biliyorum yok o. Bu onda hep bağ bahçe olmasın, bir değişiklik olsun. Alo sen evlere binalara eski eski.
Bir de bak buralar ya.
Bak belli zaten gözlerinden.
Ee,
Japon gibi bir. Kale çocukların ya bu.
bunlar aralar evi. İnşallah yer bulabiliriz.
Zor herhalde yüzüne.
Hı? Aa, esas da zor oğlum.
Yaklaşsın da öyle çek. Yaklaş. Bir şey olmaz, çek.
Şöyle gösterelim pişenleri de. Burası Ayhan Usta'nın yeri değerli izleyicilerimiz. Hüseyin Usta'yla acıktık. Ayhan Usta'nın yerine geldik. Onda kanat pişirtiyor. Şöyle pişerken de sizlere bir göstereyim diye. Buraya çekmeye geldim bacılarım. İzin aldım burada kardeşlerden.
Bunları vereyim, anahtarı da vereyim, ortada bir de masada çekelim. Masada da çekeriz. Güzel olur. Masada daha güzel çıkar.
Şöyle pişişini şu fırının içinde yaklaştıralım mı sen?
Yaklaş abi, yaklaş. Abla yurt dışına mı kaldı? Hepsi yok. <laughs> Ablam YouTube'cuymuş.
YouTube.
<laughs> YouTube'a atacağım.
Hüseyin. Şunu bir yakınlaştır, yakınlaştıramadım ki.
Sen yaklaş abla, en, en yakın o. En yakın o.
O değil, ben yaklaştıramadım kamerayı ha. Abu.
Buraya gerek abi yemedim.
O, onlar dolu, dolu, dolu kanatlar. Dolabın dolu kanat.
Kanalın adı ne abla?
Özlem'in yaşantısı.
Özlem'in.
Yaşantısı.
Ustalar et kesiyor. Et doğruyor.
Ustalar da et doğruyor orada.
Dürüm kimin? Bayan.
Abi, abi, abi yeri.
Ha.
Ben yemeye başladım bile ya.
Hüseyin Usta acıkmış, yemeye başlamış bile.
Ben acıktım ya.
Gelin buyurun size de ısmarlayalım değerli izleyicilerimiz. Hüseyin Usta size de ısmarlasın, gelin.
Kanatları da gelsin mi? Kanatlardan çek. Kanatlar gelsin.
Gelir gelir şimdi gelir.
Anahtar da geldi şöyle değerli izleyicilerimiz. Şunlar da kolalarımız. Afiyet olsun bize. Giderken Esra ile Ayşe'ye de yaptıracak. Tabii biz burada yiyince onları evde unutmazdık. Her gün iş, her gün bağ, her gün bahçe, her gün çalışma. Bugün de Hüseyin Usta'yla felekten gün çaldık. Hastanede vesilemiz oldu, geldik. Değerli izleyicilerimiz, biz Ayhan Usta'nın oradan çıktık. E, hinci arabamıza doğru yol aldık. Hüseyin Usta'yla gidiyor. E, tabii biz yiyince de çoluğu çocuğu da unutmazdık. Üç tane de eve yaptırdık. Bir Ayşe'ye, bir Esila'ya. Birinde Hüseyin Usta ben dedi acıkırım yine dedi. Şeker hastası olduğundan bu dayanamaz. Hüseyin bekle. Ben ayağımla gelemiyorum.
Hadi gidelim, hadi bu bu avımızı aldık.
Bu onu sen. Hüseyin yakaladı. Hüseyin yakaladı beni bugün.
Ha, bu bu avımızı aldık.
Niye?
Bu bu patron seni benim.
Tabii canım.
Arabaya bir de yakıt alsam iyi olacak ha.
Yo almam.
Vallahi.
Yo yo. İyi canım sen de çok olun. Arabaya yakıt al. İnterneti yatır.
Ben de, ben de ceyranı yatırayım. Sen internet yatır da.
Ben şey almam o zaman benzin.
Hı?
Benzin almam ben o zaman.
Benzini ben alayım.
Ama benim param biter.
Bitmez, bitmez.
E?
Bitmez.
Nasıl bak hele? Normal.
Bitmez. Bitmez abi, sen korkma. Ben varım ben. On güne bir inek diye alacağım.
İnşallah. Allah daha çok versin.
Denizde, denizde kum, bende de para.
Abo. Böyle paranız çok da ne YouTube çekiyorsunuz diller ama.
Çekeriz, biz her yerden kazanırız.
Şurada çocuk parkı.
Hadi bin.
Biniyorum.
Daha yeni geldik bacılarım. Aksaray'dan yeni geldik. Ee, Özlem Alyam'a şöyle örümcek aldık. Onu da sizlere şöyle bir göstereyim. Bayağı da soğuk, biberleri soğuk alır mı ki bilmiyorum vallahi. Ekmeği de alayım. Allah. Ayşe. Yoruyorsun ya.
Hey!
Yoruyorsun.
Ne oluyor?
Nereye bakıp gel?
Söylüyor.
Nereye bakıp geliyorsun?
He?
Hüseyin soğuk alır mı ki biberi?
Allah Allah da bilir, almaya da bilir.
Biz Aksaray'dan geldik. Ayşe'yle Esra'ya da zaten paket yaptırdıydık. Esra yiyor. Yengesi de örümceğe bakıyor. Özlem Alyam'ın.
Mavişim.
Cin şey diyemedim de. Pembeyi ben sevmedim. Şöyle açık renk pembe değildi. Kırmızıya çalan pembeydi. Onu da ben hiç sevmedim.
Uf.
Dedim abi dedim buna dedim binen çocuklar dedim ayağında dedim bir şey olur mu sonunda dedi. Bacım dedi biz biz dedi sizde duyuyor dedi.
Kırılır kız. O zaman aha.
Sen.
Anladım.
Esra çekil bakayım sen.
Nuru.
Allem için oturar şurada düdüğü düdüğü de var aşağı müziği. Taşileri de var cıngırdaklar baban takacak sana. Bak.
Şura mı?
He onlar da oraya takılacak. Kız o gider ona binince. <laughs> Gider kız uyanınca bindirelim iyi.
Gider gider tekerleklerini gidiyorlar.
Uyanınca bindirelim.
Ya bu korkar.
Oturttum düşmez ama iyi.
Altına vidalayacak baban onlar. Onlar da şeymiş şöyle cıngırdak gibi bir şey.
Şöyle yapalım.
Hı, oynayacak onlar da.
Bir tane de vidası vardı.
E baban onlar vidalayacak.
Artık uyandırdım ya, bir bindirelim.
Ha?
Tamam mı?
Cücüğüm binecek, buna gidecek. Beni yatırın diyor, beni yatırmam diyor, beni gezeceğim diyor.
Ayakları yere
Buna diyor en azından kor annesi. Onun içinde annesine bakar.
Ama uzun bir süre durmayalım.
Ayşe'nin Esra da yemek yiyor. Esasen şöyle şey ha.
Tamam.
Hı hı.
Çekiyor mu?
E?
Elimi diye kapatacağım sandım.
Kapatacağım da duracağım. Ben sanki bir şey çektim sandım.
Ne çekti? Ha?
Vallahi iki dakika olsun da duracağım. Ne şey bir daha çık. Esra kalk şöyle.
Çünkü tamam ona iyi bak.
Çek, ya, kazanın yakasını çek.
Ay. Nasıl yedik lan?
O ne kız?
Ay.
Nasıl yedik lan diyor.
Vallahi nasıl yedik lan?
E?
Zaten sevdiği şeyler yediler. Bunu hoş.
Kıymalı yedi.
Ben.
Abi gel yaptırdım. Bunu da yatarken yiyeceğim.
Abu.
Ha?
Ne zaman yiyecek?
Yatarken.
H D.
Rahatsız ne olun?
<laughs> Sokacı.
Bir şey olmaz vallahi. Kule doğru koparım.
Baba bebek misin?
Niye?
Bebekler mi içer meyve suyunu?
Baba o zaman ya şey almışsınız örümcek.
Şu şeyler de kalacak ya sen bunun.
Şuna bastığımda çalışıyor değil mi?
He.
Basayım mı?
Basma annem telefonu alık diye korkuyorum girdi müzikliğe.
Ne kız ne telefon alacağım ondan?
Ha olur mu?
Basayım mı?
Ahırı gördün mü?
Bastım.
Yine sağdın mı? Kapat.
Saati gördün mü?
Sağcım ben.
Makine çekiyordu.
Ama sen kapat.
Ay. Ben gidiyorum.
Koy.
Baba şuna bir şey
Esra ceketini şöyle assana mı?
şuna bir şey değil.
Ya bizim kamerada bir sıkıntı mı var? Kameralar niye böyle diyor?
Çıkarırsana şunu dışarı.
Çıkar kız dışarı.
Sus lan sen de.
Götürünce şeydi sustu.
Esin.
Yoğurdu çaldın mıydı Ayşe?
Çaldım. Şansımız.
Sulu muydu Nalan'dan gelen yoğurt?
Yok iyi.
Nalan bon gelen şeyini istedi dedim Ayşe'den, verdin mi?
Ne?
Bardağını, ileyenine.
Bir onlar çalası almışlardı.
Öyle. Esas bir de var ya, esas çalası sarkana şey edelim. Kendi evimizden tabak verelim.
Bir var.
Bardak.
Saklama kabı bu aradım bulamadım.
Küçük saklama kapları var ya kızım.
Bulamadım yok.
Çekil ben dökerim. Kararını biliyorum ben. Dur. Uyan bebeğim. Uyan.
Yapabileceğim ses.
Ay.
Bunu kurdalı olmuşsunuz buraları.
Gülüyor lan uykusunda, bakacağım gülüşüne.
Hı? Bu, buraları kurdalı olmuşsunuz.
Nasıl bulamadım?
Yo.
Yo valla ben uyanamıyorum.
Kapları şurada.
Biz ne yapacaktık kurtaracak? Ama veterinere dedim edin yalancı düşerim. Gelince ara beni dedi.
Şu limonu al Esra, limonu.
Sen e, sen şeyi yanlış ya, takmışsın ki kameraya, mandıraya.
Mesela
Şunu al şunu.
Ters.
Yandırıyor.
Hem yandırıyor
Tam tersi değil de hafif yandı.
hem de hiçbir şey görünmüyor.
sadece sarı kız görünüyor, o da ters görünüyor değil mi?
He.
Onu senin telefonu götürelim.
Nereye?
Ora, orada açalım. Orada düzeltelim, şöyle ayarlayalım.
He.
Tamam mı? Ben gidiyorum ya.
Nereye?
Koya gidiyorum.
Sağ ol.
İşim var acık.
Şey, şey kapatayım da beş dakika sonra git.
Abo. Şu oturayım öyleyse. İyi bilmeyeyim ya demiş. Şu kimin ya?
Bu da iyi boş ayrı.
Bak hele lan.
İçini çekerek ağlıyor, ki gülüyor. Annem, annem benim. Ben yatmam diyor, senin yanı oldu mu? Beni kucağınıza gezdirin diyor.
İyi gezdirin.
Evi de boyadık ama şuraya. Bu eve zoba kurulacak. Bu çocuğun burnunun ucu kızarmıştı. Bak şura bacılarım. İboş'un inşaatının şimdi dediği bacıları uçtuydu. Onda geri hep oraya leke olmuş. Yağmur suyu mu geçti ne geçti?
Beton suladı ya beton.
Bundan ver.
Bacağının dibinden geçti.
Onu şey de zobayı biz Ayşe'yle kuralım yarın. Çocuk üşüyor. Bak evin içi buz gibi. Küçük çocukların zobası irken kurulur.
Bizim elektrik sobamız değil abi, onu getirin.
O da bir sürü ceyran gidecek ama.
Gitsin. Ben sobam gelsin de ceyran gitsin.
Sen şurayı boya.
Allah Allah.
Hani boyuyordun bunu? Fırçayı mana ettin, fırça da almadın, bir şey de etmedin. Yok mu bizim evde bir fırça?
Yok, her bir şeyi bir yerine koy sen olursunuz.
Kim ben?
Sen tabi oraları sen iyileştiriyorsun. Nereye, nereye koyuyorsan sen koyuyorsun.
Ben.
Ben koymam mı?
Halbuki ev boyandığı gün beraber şey, fırçayı kulağınlandı. Kulağın nerede fırçanı onu bile bilmiyorum ben. Kendiniz atıyorsunuz, ben topluyorum sizin arkanızı önunuzu. Sen koyuyorsun, ben koyuyorum. Sizin malzemelerinizi. Sen diyorsun, ben de duyuyorum.
Tamam sen boyaları bul, ben akşam yatarken boyarım orayı.
Ben gidemem ki kumese.
Niye korkan mı?
Ben gidemem kumesene. Yatarkan matarkan deme geldin de yatmadan orada boyanacak. Vallahi boyanacak. Biz Ayşe'yle kendimiz kurarız o zaman. Çocuk üşüyor. Siz olsanız ben zaten kurmam.
Su boyayla boyayabilirim.
Hepimiz büyük zaten kurmadık çocuk olmazsa. Çocuk üşür.
Anne su boyayla boyayabilirim.
Olmaz.
İyi ya. Hadi gidiyorum ben.
Tamam gideceğim videomuz kapanınca. Burada yattım on ben de gideceğim.
Tamam kapat gidiyor.
Daha dolmadık ama. Karnın tok gayrı gözün yolda.
He benden tok ne olacak mı?
İyi. Şimdi gidecek beş altı bardak da çay içecek. Sen orada da içtin Hüseyin çay.
He içerim.
Orada paralı paralı içiyor.
Ay.
İçerim her yerde içerim ben çayı.
He?
Arabanın içinde tüp ne ne ya? Sen oraya indirmedin mi tüpünü ne?
İndirmedim.
O tüp boş değil mi?
Vallahi bilmiyorum ama tüpü daha hiç kullanmadık.
O tüp şu kadar yanıyor.
Hiç kullanmadık. O tüp niye öyle?
Ben öyle kun, öyle kun dediğime bakma. Düğün Alper'e şeye götürüyordu ya çardağa.
He?
Çardağa götürürken dedi ya sen duymadın mı?
Gelin uyansın.
Hüseyin kardeşim bu tüp s diyor diye.
Ha kaçırıyor.
Hı? Öyle mi daha kucağına alman neyse biraz.
Rüyasında korkuttular.
Yavaş salla. Neyse canlarım benim.
O gari büyümez.
Bacılarım, kardeşlerim, bugünlük de böyle bakın, böyle idare edin. Ne diyelim o zaman, bugünlük de Özlem'in Yaşantısı kanalından videomuzun sonuna geldik. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Kendinize iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Bacılarım, kardeşlerim, sağlık elden gitti mi bir daha geri gelmiyor. Kanalıma bol bol abone olun, destek olun. Abone olandan da Allah razı olsun, olmayandan da Allah razı olsun. Herkese iyi akşamlar, hayırlı akşamlar. Üyen çocuğu ne alıyorsun? Hoşça kalın, dostça kalın, Özlem'in yaşantısında kalın.
Hadi iyi akşamlar.